Tiran'dan Vlore'ye geldik. Burası güneyde Yunan sınırına yakın. Deniz kıyısında bir şehir. Adriyatik kıyısında. Hoş bir yere benziyor, bakalım. Burada böyle tarihi bir cami var. Otobüsün bıraktığı yerde. Ne yazıyor? Monument Culture diyor. Bayağı eski görünüyor ama ya. Evet, Vlore'deyiz. Denize doğru yardırıyoruz şöyle aşağı doğru. Bir tane büyük cadde var. Hava o kadar tatlı ki. Vay aman kadanı alayım. Evet gençler, Vlore'deyiz. Vlore geceleri. Şu tarafta deniz var, Adriyatik. Burada böyle güzel bir yol var. Harika. Çok hoş. Evet gençler, Vlore'den günaydın. Ee, denizi gördük. Evet arkadaşlar, Vlore'deyiz. Şu an sahil boyu yürüyoruz ama çok sakin ortalık. Deniz şurada hemen. Galiba koronadan dolayı sezon açılmamış. Şöyle bomboş. Burası böyle harika bir yer. Şöyle Adriyatik Körfezi'nin bir tanesine ev sahipliği yapıyor. Çok hoştur. Ama banana. Su çok güzel görüyorsunuz, tertemiz. Akvaryum gibi görünüyor aynı. Vlore'de gün batımı saati. Muhteşem Adriyatik. Arkadaşlar bugün Vlore'yi bisikletle gezmeyi düşünüyoruz. Bisiklet kiralayacağız. Şu taraflarda, şuralarda bir yerde lagün var. Manastır falan varmış. Oraya gideceğiz. Şu an sabah erken, daha ortalık sakin. Yardıracağız. Şimdi bugün lagünün içindeki manastıra gitmek için bisiklet kiraladık. Şöyle enfes bir yolda gidiyoruz. Bisikletle. Yol çok güzel. Şurası hemen zaten sahil. Buralar pismiş lan. Turizm sezonu daha yeni açılıyor burada.
on iki kilometre görünüyor şeyde haritada. Denize kıyı yol yapsalarmış çok güzel olurmuş. Şurası deniz hemen. Ağaçların arkası. Ama yol çok tatlı ya. Hava da harika. Arnavutluğu sömürüyoruz canım benim. Vlore. Oldu mu lan? <laughs> Ha yeah. Evet arkadaşlar, Avlonya'dan Osmanlı'daki adıyla herkese selamlar. Şimdi burası lagün kısmı. Biz şöyle şehir merkezi şuralarda bir yerde kalıyor. Aa, denize geldik zaten. Şurası deniz. Görüyorsunuz. Şimdi burası. Oha, nasıl gideceğiz? Burası deniz açısından önemli bir limandı galiba. Araştırmadım. <laughs> Genelde ben araştırmadan geziyorum. <laughs> İyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Mesela ben döndükten sonra genelde bakarım nereye gelmişim diye. Şurada manastır var galiba, oraya gideceğiz. Millet önceden araştırıyor. <laughs> Ben sonradan. Evet, denize geldik. Lagün burası. Şuradaki köprüyle bağlanacağız. Şu ada mı değil? Ada. Şurası ada galiba. Evet, adayla. Oradan manastıra gideceğiz. Evet arkadaşlar, adaya geldik. Yani şu köprüyle bağlanan kısım ada. Saint Mary galiba. İsmi oydu. Saint Mary Manastırı var orada. Şuradaki. Lagündeyiz. Bisikletimizden yardırıyoruz. Vay, köprü olayı efsaneymiş ya, çok iyi. Harika ya. Wow. Aleka Movik Movik. Burası lagün herhalde, o yüzden. Evet, böylece manastıra gelmiş bulunduk. Aa, bir tane şu Enver Hoca'nın şeylerinden varmış burada. Bunkerlar. Evet gençler, Vlore'daki lagünün içindeki Saint Mary Kilisesi'ne geldik. Şurası. Manastır bu. Evet, şu an Sırat Köprüsü'nden manastıra doğru gidiyoruz. Burada yol ikiye ayrılıyor. Şurada gidenler cehennemlik. Burası herhalde seyir terası. Buradan adaya doğru gidiyoruz. Çok hoştur. Ama banana.
Lagünün içindeki Saint Mary Manastırı'na geldik Vlore'de. Burası on dördüncü yüzyıldan filan kalma diye yazıyordu. Saint Mary. Evet arkadaşlar, Vlore'deki Saint Mary Kilisesi'nden merhabalar. Şurası. Tabi ada orası. Bu lagünün içindeki bir ada. Şöyle lagün komple böyle bayağı büyükmüş herhalde. Haritadan baktık da. Şimdi burası şöyle bir köprüyle bağlanıyor. Şurası ana kara. Oradan geldik zaten bisikletle. Çok güzel ya. Efsane. Manastır küçük ama yani böyle görülebilecek bir şey yok. Yani ufacık. İçine gittik baktık. Evet gençler, şimdi manastırdan ayrıldık. Lagünün dibinde bir tane kale varmış herhalde. Ona gitmeye çalışacağız. Ver kardeş. Şimdi Vlore'de Saint Mary Kilisesi'nden geldik. Bir tane kale görünüyor haritada. Onun peşine bu dağlara <laughs> çıktık ama inekler haricinde bir şey yok. Ama manzara şöyle muhteşem. Kale yok. Evet gençler, Vlore'de lagünün içinde geziyoruz. Kale diye bir Maps'te yer görünüyor. Geldik kaleyi bulamadık ama şöyle Enver Paşa döneminden kalan sığınaklar var. Yukarıda da vardı ama ahır yapmışlar. Tabii burası da şöyle bir yer. İçinde su var. Şöyle gidiyor herhalde arkaya doğru ama sudan dolayı gidemiyorum. Böyle burası limanı görüyor diye herhalde kale gibi tahkim edilmiş. Bankarlar hep görüyorsunuz. Şurada da var. Bir tane daha var ama sanırım böyle dağ boyu var. Şöyle yamaç boyu. Şurası deniz. Evet, burası da bir tane daha. Ne ortam da böyle yolda gelirken ezilmiş bir yılan vardı. Yılan mılan çıkmasa bari. Evet, işte sığınağa geldik. Evet, burayı da ahır yapmışlar. O büyükmüş bayağı. Kapıyı görüyorsunuz betondan. Bu köpek möpek varsa var ya. Vay. İşte tezek dolu. Girmeyeceğim. Evet, Enver Hoca'nın eserleri bunlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Vlore'deki Old Town'a niyetlendik. Şurada bir Bektaşi türbesi varmış ama <laughs> göz, şimdi bisikletli olduğumuz için gözüm kesmedi. Şu tepedeki Bektaşi türbesiymiş. Şurada da Mimar Sinan eseri olan bir cami var. İnternette okumuştum. Bunu Mimar Sinan yaptırmış. Şimdi bakacağız böyle. Bu cadde dümdük ta şey gidiyor, limana gidiyor. Şuraları gezeceğiz. Old Town nerede bakalım. Evet arkadaşlar, Vlore'deki İkinci Dünya Savaşı anıtındayız. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü şurada mezarlar var. Hep bin dokuz yüz kırk dört. Yani internette yazmıyordu haritada ama sonra ben kontrol edeceğim bunu. Şu karşı tepede şey var. Bektaşi Türbesi var. Şu tarafta da Old Town var. Şurası. Oraya gidecek. Şimdilik böyle. Vlore'de güvercin meraklısına denk geldik. Çok güzel ama cins bunlar hep böyle paçalı, ne bileyim. Saçları değişik. Şöyle şeyleri var. Yuvaları var. Ha, çok güzel. Hı. Şimdi Vlore Old Town'dayız. Böyle şekil şükür bir tane cadde yapmışlar, sokak yapmışlar. Gayet şirin, hoş. Ama şehir dökülüyor yani, buraya aldanmayın. Buraya göz boyamak için yapılmış. Yani yemek yiyeceğiz, yemek yok. Az önce dönerci vardı. Gittik, domuzmuş döneri. Şuradan soralım mı? Ama çok güzel yapmışlar yani. Sokak iyi. Evet, bu da Birinci Dünya Savaşı. Daha doğrusu şey, e, bağımsızlık anıtı bin dokuz yüz on iki. Arnavutluğun kuruluşu. Burada ortam böyle. Dayılar falan var. Şurada da bir anıt var. Amele amele takılıyor millet. Gayet hoş. Vlore şehir merkezindeki Mimar Sinan Camisi'nde ezan vakti. Zaten başka cami yok herhalde. Bir tane de şeyde vardı, Old Town'da, başka yok. Böyle bir büfede oturduk. Dayılarla muhabbet ettik. Thank you, grazie. Vlore şehir merkezinde akşam vakti. Bu bir Mimar Sinan eseri.
Asırlık bir çınar var burada. Evet arkadaşlar, Vlore'de üç gece takıldıktan sonra bugün Durres'e geçeceğiz. Durres Arnavutluğun eski başkenti. O da deniz kıyısında. Orayı da bir görelim istiyoruz. Bakalım neler olacak. Böyle deniz kıyısından ayrılıyoruz. Hadi bakalım Vlore. Sevdik seni. Evet arkadaşlar, Vlore'den gideceğiz bugün. Durres'e gidiyoruz. Şu bağımsızlık anıtının dibinden otobüsler, yani minibüsler daha doğrusu. Biz şuradan gideceğiz Durres'e. Şurası zaten dün çekmiştim videosunu. O İkinci Dünya Savaşı'ndaki anıt. Şurası kale kalıntıları eski. Şu yol dümdük şeye gidiyor. Denize gidiyor. Yani iniş kalkış yeri burası. Evet, Vlore'den Durres'e geldik. Şimdi şehir merkezine gidiyoruz. Belediye otobüsüyle. Belediye otobüsünde şöyle bir biletçi var. kırk leke. Şurası tren istasyonu ama trenler çalışmıyor galiba. Evet arkadaşlar, Durres'e geldik. Şu an şehir merkezindeyiz. Yarın gece bizim uçuşumuz olduğu için test yaptırmamız lazım. Test yaptıracak yer arıyoruz. Ama fena değilmiş ya şehir, bak. Şöyle. Hoşuma gitti benim. Şu aşağısı deniz. Bir de Old Town var orada. Gezecik. Evet, eski başkentten selamlar. Evet hacılar. Durres şehir merkezine geldik. Burası Göbek. Teste elli üç euro verme şokundan sonra kendimize gelmeye çalışıyoruz. Bakalım neler karşılayacak bizi. Abi. Aa, buymuş ya bize para vermeyen. Abi American Invest. <laughs> Kısaltılmış abiymiş ya. American Bank of Investment. Evet. Burası böyle dayıların amele amele takıldığı tombala falan oynuyorlar şurada böyle. Zalimler Collection. Harikasın. Kaplan bize yol verdi.
Bak kiralık dükkanlar ne kadarmış şey yazıyor. iki bin metrekare sekiz yüz euro metrekaresi. Kaç para ediyor? Çok para lan. Yuh. Evet arkadaşlar, Durres çarşı bura. Karşıda kalitenin diğer adı Elsiva var. Burada böyle fantastik eski şeyler var. Güzel ama buralar ya. Hoş. Bak pastiçeri Türkiye diyor. Sultan baklava. Baklavacı abla. Bura şehrin göbeği galiba, böyle güzel. Nezih ortamı mı oluyor bilmiyorum ki. Bunlar da zalimler collection. Dayımın oğulları. <laughs> Ağlama lan atırsızı. İşte bu yol galiba denize çıkıyor. Böyle dümdük. Limana bakacağız. Karşısı İtalya çünkü. <laughs> Hasret gidereceğim uzaktan uzaktan. Tam direkt bariye bakıyor galiba burası. Düz çizgi çekince böyle cetvelle. Her taraf pizzacı. Zaten burada İtalyan kültürü baskın. Herkes İtalyanca konuşuyor. İtalyan mimarisi hep. Evet gençler. Durres çarşı. Devam ki. Ama burada adım başı şey var. Dişçi kliniği var. Yapılmayacak iş burada. Burası şehir meydanı galiba. Şurası. Şehrin göbeği bura. Limana çıkıyor. Ha bu bizim penti. Turkish Don. Türk malı değil mi lan bu penti? Türk malı değil mi? Evet arkadaşlar, Durres şehir meydanındayız. Şehir meydanı dediğimiz bura işte. Böyle şura böyle çarşı gidiyor böyle. Şurada surlar var tarihi. Bir şey yok ama yani bir numara yok. Güzel ama ya benim hoşuma gidiyor. Bu cami de tarihi değil, baktık. bin dokuz yüz otuz sekiz mi ne yapımı? Bizim, bizim otel zaten şu tepede bir yerde böyle tarla başı gibi yer ya. <laughs> Booking'den buldum. Yani çıktık ama Allah belamızı verdi çıkana kadar. Evet, şurada surlar var. Çıkılabiliyorsa çıkacağız. Evet, Durres şehir meydanında gezmeye devam ki. Bakalım ne bulacağız. Burada bir dayının heykeli var. Neciymiş? Hafız Ali diyor. Hafız Ali Reis. Kimmiş acaba? Bir de burada sur parçası var.
bin dokuz yüz on iki. Ali dayı. Ali dayı. Podgorica şey değil mi ya? Karadağ. Bakarız kimmiş, neciymiş öğreniriz. Bu da bir sur parçası. Wall of Türk ve ha şey Osmanlı'dan kalan şeyler ya surlar bunlar. bin beş yüz on iki. bin beş yüz iki pardon. Şu yukarılarda devamı var ama böyle bir parça kalmış orada. Lan kedi! Pist. Eşek herif gel. Gel. Kaçma lan. Pis pis pis. <laughs> Eşek. Nasıl bakıyor? Evet, Durres'te gezmeye devam ki şöyle bir şey gördük. Ben hassasıyım böyle şeylerin ya. Çok güzel. Bu hacı amca kimmiş? Papazmış lan bu papa. <laughs> Şöyle hoş bir bina var. O tepesinde Ebu Hüsnü Baldırbacak Poseidon var. Şurası liman zaten dediydik. Bak burada Ortaçağ hamamı varmış. Venedik Kulesi varmış. Başka ne varmış? Şehir surları diyor. Bu neymiş acaba? Vay. Gayet güzel. Eski Durres'i geziyoruz. Burada yeni bir bina var şöyle. Ama tarihi surların üstünde galiba yapılmış. Buralar hep Old Town. Güzel binalar var burada. Şurası galiba Venedik Kulesi'ydi. Burası liman. Buralar Eskişehir hep. Ha, meydan ora. Yanlış gelmişiz. Dolandık biraz. Ezmeyin beni. Bu cadde güzelmiş. Hoşlaştım. Güzel. Evet, Durres Old Town'dayız. Burada surlardan geriye kalanlar var. Burada da bir hacı dayı var şöyle. Bağımsızlıkla ilgili bir mevzu. Şöyle. Burası deniz, Adriyatik. Karşısı da Bari İtalya. Canım benim. Evet, burası da liman. Biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Topun içine çöp koymuşlar ya hayvan herifler ya. Her yerde davar var ya. Evet, Durres kıyıya geldik. Orada da bir hacı var. Kimin heykeliyse artık bilmiyorum. Ay çok huzurlu buraya ya.
Bu ne lan? <laughs> Ne kadar enteresan bir bina. İkiz kuleler. Arkadaşlar Durres'te şöyle kordondan yukarı çıktık. Burada haritada şey görünüyor. Amfiteyatro. Amfiteyatro internetten bakmıştım diyor. Balkanların Romalılar dönemindeki en büyük tiyatrolarından biriymiş. yirmi bin kişilik mi ne diyordu? Yani burası orası diye düşünüyorum ama bakalım gireceğiz. Burada renkli renkli binalar var. Ne kadar tatlı la. Vay bak şu bina da güzelmiş. Evet bakalım ne çıkacak karşımıza. Amfiteyatro burası mı? Burada böyle işsiz işsiz aylar var ya her tarafta. Evet burasıymış. Amfiteyatro galiba ama burada bir organizasyon var. Ses sistemi falan kurmuşlar. Dayı almıyor mu içeri? The Church in. Baya büyük ya. Bu Balkanların en büyük Roma amfiteyatrosuymuş. yirmi bin kişilik düşünün. Şu cami şehir meydanı, oradan geldik zaten. Yani şimdi de Durres'teki Roma hamamına geldik, yani orası. Burası da Bizans forumu diyor. Durres'in en tepe noktası. Evet arkadaşlar kuleye geldik. Şöyle surlardan itibaren devam ediyor. Hoş bir manzarası var. Şu kule. Şöyle yukarıdan şehri görüyor. Çok güzel. Burası da yeni Durres. Yani yenisi derken ilerisi. Şu taraflar hep Old Town yakın alanlar. Şurası şehir merkezi. Şu caminin önü. Şu da galiba belediye miydi? Neydi öyle bir şeydi herhalde. Bak buralarda hep tarihi yapılar var. Şurası eski başkanın kralın eviymiş. Malikanesi. Şimdi boş. Durres Lungomare. Kordon.
Durres surlarından geriye kalanlar. Ha, böyle çiçekli bir yere açılıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün Balkanlar turumuzun son günü. E, Durres ayağı. Yani gidiyoruz buradan trene geçeceğiz. Şurası şehir merkezi, oradan geldik. Minibüsler şurada, böyle bir otogar var ufak. Bunu nereden bulursunuz? Şurası eski gar. Eski tren garı, şu an çalışmıyor. Oradan bulursunuz. Merkeze yakın zaten ya, birkaç yüz metre. Uzak değil. Ya yüz otuz lekti galiba. Minibüsler gidiyor. Yarım, yarım saat zaten ya, otuz üç otuz beş kilometre galiba bir şey. Şimdi gara bakacağım. Terk edilmiş. Bakalım ne var orada. Böylece Durres'i bırakıp gidiyoruz. Şu eski gar binası, şu sarısı. Burada da şeyler var, simsarlar. Aksaray, Aksaray, Aksaray. Tren sistemi çökmüş herhalde bunların galiba. Çalışmıyor çünkü. Aynen. Terk edilmiş trenler var. Çok seviyorum böyle şeyleri ya. Buradan zoom yapılabiliyor mu? Yapılabiliyormuş. Görüyorsunuz. Evet, bu da istasyonun arkası. Peronlar yani, giriş yeri. Zalimler Collection mekanı olmuş. Hep grafiti grafiti var. Acaba neden çalışmıyor? Enteresan. Neyse işte artık gidiyoruz. Balkanlara veda vakti.